Arkadaşlar merhaba. Bugün T Y T köklü sayılarla ilgili soru çözümlerimize devam edeceğiz. Birinci sorumuz. Şimdi birinci soruda üç üzeri x artı bir üçüncü dereceden e, kök eşittir dokuz üzeri x eksi bir beşinci dereceden kök eşitmiş. Şimdi ben bu küp kökü üç üzeri x artı bir bölü üç yani bir bölü üç olarak yazabiliyordum. Eşittir dokuz üçün karesi olduğu için iki çarpı x eksi bir beşinci dereceden kök var bölü beş yani bir bölü beş şeklinde yazabilirim. Bu durumda bakın tabanlar birbirine eşit. Dolayısıyla ne olacak? X artı bir bölü üç eşittir iki çarpı x eksi bir bölü beş. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. beş x artı beş eşittir iki kere üç altı, altı x eksi altı. Eksi altıyı bu tarafa attım. on bir oldu. altı artı beşten beş x'i bu tarafa attım. altı x eksi beş x'ten x oldu. X eşittir on bir. Cevabımız Edirne'ymiş. İkinci sorumuz arkadaşlar. Şimdi bölme işlemimiz var. on bir eksi kök yetmiş iki kök içerisinde ya bunu kökten kurtaracağız ya da bununla bunu benzetmeye çalışacağız. Şimdi ben diyorum ki yetmiş iki otuz altı çarpı iki değil mi? Şimdi dışarıya çıkartırsak on bir eksi altı kök iki. Bakın payda kısmında ne var? on bir eksi altı kök iki. E, ifadeler aynı. O zaman direkt bunları sadeleştirebilirim. İkinci sorumuz Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü soru bize x eksi x kök üç eksi iki eşittir x olarak vermiş. Bizden x eksi bir ifadesini soruyor. Şimdi ben şurada x'i yalnız bırakıp x'in değerini bulmaya çalışayım. Dolayısıyla x kök üç, x'i bu tarafa attım. Eksi x eşittir iki. Burayı x parantezine alıyorum. Kök üç eksi bir eşittir iki. Burada x eşittir iki bölü kök üç eksi bir. O zaman paydamızı kök üç artı bir ile çarpalım. iki çarpı kök üç artı bir bölü rasyonel yapmak amacımız paydamızı. Bakın bunlar iki kare farkı. Birincinin karesi üç, ikincinin karesi bir, üç eksi birden iki. Sadeleştirdim. X neymiş? Kök üç artı birmiş. Bize soruda neyi soruyordu? X eksi biri, x eksi bir, kök üç artı bir eksi birden kök üç cevabımız yani Denizli şıkkı arkadaşlar. Dördüncü sorumuz.
Bakın bu tarz sorularda ilk önce şuradaki ifadeleri kökün içine almamız gerekiyor. Şöyle yapalım. İlk önce şu üçü bir içeriye alalım. Küp, kök olduğu için üçün küpü olarak içeriye girdi. Şimdi ne oldu? Köklerimi yazdım. üçün üçüncü kuvveti çarpı beş eşittir karekök üç çarpı küp kök x. Şimdi ben diyorum ki şura üç çarpı ikiden altı. altıncı dereceden kök üçün küpü çarpı beş eşittir üç çarpı x'in küpü. Şimdi burada benim burası altıncı dereceden, burası ikinci dereceden, burası üçüncü dereceden. Şimdi burada bir işlem yapma ihtimalim yok. O yüzden ben diyorum ki şunları altıncı dereceden kuvvetini alayım. altı ile altıncı dereceden kök gitti. üçün küpü çarpı beş eşittir. Bakın burası bir bölü ikinci kuvveti olduğu için üçün küpü kaldı çarpı burası küp kök olduğu için altı bölü üçten x'in karesi kaldı. Küple üçün küpü ile üçün küpü sadeleşti arkadaşlar. X kare eşittir beş. Kare kökünü alın her iki tarafın. X eşittir. Kare kökünü alırsanız x eşittir karekök beş. Yani cevabımız neymiş? Denizli. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Şimdi bakın e, yukarıda mavi, turuncu ve yeşil dörtgenlerin alt kısmına birer kenar uzunlukları A santim, B santim ve C santim olan dikdörtgenler yerleştirerek eşitlik sağlanmıştır. A B C'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi buradaki yapacağımız şey şu. Kaç tane A var? üç tane A var. Şuraya yazalım. üç A eşittir ne? iki kök yirmi yedi. Şimdi o zaman şu yirmi yediyi kök dışına çıkartalım. üç A eşittir dokuz çarpı üçten üç kök üç. Sadeleşti mi? A eşittir iki kök üç. dört tane B eşittir kök yüz doksan iki. Şimdi kök yüz doksan ikiyi nasıl dışarıya çıkartabiliriz? on altı çarpı on iki. Yani dört B eşittir dört kök on iki. Bunu da sadeleştirdim. B eşittir kök on iki. dört çarpı üç olarak yazabildiğimiz için B eşittir iki kök üç. C'ye gelirsek arkadaşlar.
üç C eşittir kök yüz sekiz. Bu neydi? otuz altı çarpı üç. Yani üç C eşittir. otuz altı dışarıya nasıl çıktı? altı kök üç. Sadeleştirmemizi yapalım. C eşittir iki kök üç. Bakın C'yi iki kök üç bulduk. B'yi iki kök üç bulduk. A'yı iki kök üç bulduk. O zaman neymiş? A eşittir B eşittir C. Yani Edirne şıkkı arkadaşlar. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Şekil bize bir terazi vermiş. Şekil birdeki terazinin denge durumunun şekil ikideki gibi olabilmesi için sağ kefeye ilave edilen üçgen cisminin ağırlığını soruyor bize. Şimdi bir ilk önce bize daire olarak dört kilogram vermiş. Diğer daha küçük daireninkini üç kilogram, kareninkini iki kilogram olarak vermiş. Biz şimdi burada dört var, üç var, karede iki. Şimdi burada aynı şekilde dört var, üç var, kare iki, bir de üçgenimiz var. Ve bizden şunu istiyor. Şekil ikideki gibi olabilmesi için. Yani bu tarafın daha ağır olmasını istiyor. Şöyle yazabilir miyim o zaman? dört artı üç, iki artı üçgen. ikiye bu tarafa atarsak beş, üçgen kesinlikle beşten büyük olması gerekiyormuş o zaman. Şimdi şıklarımıza bakarsak arkadaşlar. Şimdi ben kök üçün değerinin bir nokta yedi olduğunu biliyorum değil mi? bir nokta yedi ile üçü çarparsam beş nokta bir. Üçgen beşten daha büyük bir değer alacağı için cevap Edirne arkadaşlar. Burada diğer şıklara bakarsanız bakın bu bir nokta dört, dört nokta iki gibi bir sonuç elde edersiniz. Bu bir nokta yedi çarpı ikiden üç nokta dört. Kök beş gene bir nokta küsuratlı bir sayı. bir nokta küsuratlı bir sayı olduğu için iki ile çarparsanız gene beşe ulaşamazsınız. Kök üçü çarpı kök iki çarpı iki olarak ayırabilirim bunu. Bunu bir nokta yedi, bunu bir nokta dört, bunu da iki alırsanız gene aynı şekilde beşten daha büyük bir sayıya ulaşamazsınız. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Sekizinci soruda bize karekök içerisinde ifadeler vermiş ve A, B, C'yi sıralamış. Şimdi bunu neden yaptı? Çünkü biz kare ile kareköklü işlemlerde kare ile karekökü götürdüğünüz zaman mutlak değer içerisinde bir ifade elde ederiz. Mutlak değerin ifadesini de bulabilmemiz için Hangisi büyük hangisi küçük bilmemiz gerekiyor. Şimdi kare ile karekök sadeleşti. Dolayısıyla ne oldu? Mutlak değer içerisinde b eksi c. Küp kök olduğu için bir önemi yok. Tek kuvvet direkt a olarak çıkartabilirim. Küple küp kök sadeleşti. Artı dördüncü dereceyle dördüncü dereceden kök sadeleşti. C eksi a. Şimdi burada b eksi c demiş. C b'den daha büyük bir sayı. Daha büyük bir sayı olduğuna göre ne çıkar burası? Negatif olur sonucum. Sonucum negatifse biz mutlak değerde eksiyle çarpıyorduk ki sonucum artı çıkabilsin diye. Eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi b artı c artı a. Şimdi c eksi a. C a'dan büyük. Zaten a negatif bir sayı. Negatifle negatif pozitif olur. Ve sonucum buranın pozitif. Pozitif olduğuna göre mutlak değerde aynen ne görüyorsam içeride öyle çıkartıyordum. Burada baktığımız zaman a'lar sadeleşti. iki c eksi b. Yani cevabımız ne? Edirne arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar, bakın bu tarz sorularda hep dediğim gibi isterseniz bunu içeri alarak yapabilirsiniz ya da bu tarz bir soru için direkt eşitlik verdiği için karesini alarak da işlemimizi yapabiliriz. Şimdi ben diyorum ki her iki tarafında karesini alayım. Dolayısıyla ne oldu? dört kare ile karekök sadeleşti. dört kök üç x eşittir otuz altı. dördü dörde böldüm bir, otuz altıyı dörde böldüm dokuz. Buradan ne geldi? Karekök içerisinde üç x eşittir dokuz. Gene aynısını yapıyorum arkadaşlar. Karesini alıyorum. Kare ile karekök sadeleşti. üç x eşittir seksen bir. dokuzun karesinden üçe böldüm bir, üçe böldüm yirmi yedi. X eşittir yirmi yedi. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. onuncu sorumuz arkadaşlar. Bize A'yı tanımlamış, B'yi tanımlamış ve A çarpı B'yi soruyor. Şimdi A çarpı B eşittir. Küp kök içerisinde dokuz eksi dördüncü dereceden küp kök dört çarpı seksen bir küp kök artı otuz altı küp kök artı on altı küp kök. Şimdi bana bu işlemin sonucunu soruyor. Şimdi tabii ki de bunları teker teker çarparsak işimiz çok zor. Şimdi ben burada baktığımda aklıma bir tane formül geliyor. Formül ne? A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare eşittir A küp eksi B küp. Bakın A küp kök dokuz.
B küp kök dört. A eksi B uyuyor. Birincinin karesi yani küp kök dokuz çarpı küp kök dokuz küp kök seksen bir. Birinci ile ikincinin çarpımı dört kere dokuz otuz altı küp kök içerisinde. İkincinin karesi küp kök dört çarpı küp kök dört küp kök dört çarpı dörtten on altı. Demek ki bu şartı sağlıyor. O zaman ben bunun yerine direkt a küp eksi b küp yapabilirim. Yani dokuz küp kökün üçüncü kuvveti eksi dördüncü dereceden küp kökün üçüncü kuvveti. Burada küp köklü üç sadeleşti dokuz. Küp köklü üç sadeleşti dört. dokuz eksi dörtten beş cevabımız Ceyhan arkadaşlar. on birinci soruya geldiğimizde bize demiş ki karekök içerisinde üç eksi kök a bölü üç artı kök a eşittir üç eksi kök a. Şimdi dışta karekök olduğu için ilk aklıma gelen şey her iki tarafında karesini almak oldu. Şimdi her iki tarafında karesini alıyorum arkadaşlar. Kareyi aldım. Kare ile karekök birbirini getirdi. Eşittir üç eksi a'nın karesi. Şimdi bu ifade mutlak değer içerisine çıkar. üç eksi kök a bölü üç artı kök a eşittir üç eksi kök a'nın karesi. Şimdi ben diyorum ki paydamı rasyonel yapabilmek için üç eksi kök a ile çarpayım. Yukarıda ne oldu o zaman? üç eksi kök a'nın kök a'nın karesi bölü birincinin karesine dokuz, ikincinin karesine a eşittir üç eksi kök a'nın karesi. Şimdi burada bakın şurada sadeleştirme yapabiliriz. Ama sadeleştirme yaparsanız bir tane kökü yok etmiş olursunuz. Dolayısıyla sadeleştirme yapmak yerine şunu yapalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç eksi kök a'nın karesi çarpı dokuz eksi a eksi, bunu karşı tarafa atıyorum. üç eksi kök a'nın karesi eşittir sıfır. Şimdi ben buraya üç eksi kök a'nın parantezini alabilirim. üç eksi kök a'nın karesi çarpı dokuz eksi a eksi bir eşittir sıfır. Yani dolayısıyla ya burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak. Buradan on, pardon dokuz eksi birden sekiz, sekiz eksi a eşittir sıfır, a eşittir sekiz. Buradan üç eksi kök a'nın karesi eşittir sıfır. Burada üç eksi kök a eşittir sıfır. Bu tarafa atarsam kök a eşittir üç, a eşittir üçün karesinden dokuz. Bize a'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. dokuz artı sekizden cevabımız on yedi arkadaşlar.
on ikinci sorumuz aslında hem kareköklü sayı sorusu hem de bir eşitsizlik sorusu diyebiliriz. Şimdi beşinci dereceden kök olduğu için her tarafın beşinci derecesini beşinci dereceden kuvvetini alıyorum. beşinci derece, bunlar sadeleşti mi arkadaşlar? A kare artı altı küçüktür. üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üç. altıyı bu tarafa attım. A kare küçüktür iki yüz otuz yediden. Şimdi burada iki yüz karesi iki yüz otuz yediden küçük olan sayıları düşüneceğiz. sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. Nokta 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 koydum. Bakın on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Şimdi burada kaç tane sayımız var? sıfır da dahil olduğu için on altı tane sayımız var. Peki aynı şekilde eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ta ki eksi on beşe kadar olan sayıların kareleri de aynı şekilde iki yüz otuz yediden küçük çıkar. Çünkü ne? Negatif bir sayının çift kuvveti her zaman pozitifti. E, on beş tane de sayımız burada var. Toplam A'nın alabileceği sayı kaç farklı değer olduğunu soruyor. O zaman on altı artı on beşten cevabımız otuz bir Edirne arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. Şimdi on üçüncü soruda ifadesi bir reel sayı belirttiğine göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi bu ifade eğer ki reel bir sayı belirtiyorsa kesinlikle şu aşağıdaki ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. Yani üç eksi mutlak değer içerisinde x artı iki büyüktür sıfır. Sıfıra eşit olamaz. Çünkü payda sıfır olduğunda ifadeyi tanımsız yapıyordu arkadaşlar. Şimdi ben şu x artı iki bu tarafa atayım. üç büyüktür mutlak değer içerisinde x artı iki. Bunu nasıl çözüyorduk biz? Hemen araya sıkıştırma yöntemi. Mutlak değerden çıkartmak için üç ile eksi üç arasında olur. ikiyi hem bu tarafa attım. Eksi beş, x bu tarafa da attım. bir. Şimdi eksi beş ile bir arasındaki sayılar olabiliyormuş. Yani neler var? Eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var. Kaç tane diye soruyor bize? bir, iki, üç, dört, beş. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. on dördüncü sorumuz. Kök yedi eksi kök iki artı kök beş çarpı kök yedi artı kök iki eksi kök beş. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bakın şuradaki bunları teker teker çarpmak tabii ki olur ama zor olur. Şimdi ben şu birbirine aynı tekrarlayan gibi ifadeler bunlar. Eksi bunu aynen bir yazayım. Kök iki eksi kök beş. Şimdi bakın burada bir eksi parantezini aldım.
Parantezim çarpı burada kök yedi artı kök iki eksi kök beş. Bakın ikinci ifadelerim birbiriyle aynı. İlk ifadelerim birbiriyle aynı ve biri eksilisi biri artılısı. Yani bu aklımıza ne getirecek? A kare eksi B kare eşittir A artı B çarpı A eksi B. Dolayısıyla birincinin karesi yani kök yedinin karesi eksi ikinci ifademiz kök iki eksi kök beşin karesi. Ne yapıyorum? Kök yedinin karesine yedi eksi birincinin karesi iki. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök on. iki kere beş on. iki katını aldım. Artı beş. Kök beşin karesi. Burada ne oldu? beş artı iki yedi. yedi eksi yedi eksi iki kök on. Şimdi eksiyi dağıtırsanız yedi ile yedi sadeleşti. Eksi eksi artı iki kök on. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Adana iki kök on. Şimdi arkadaşlar on beşinci sorumuz. Kök A eşittir kök yedi eksi kök beş, kök B eşittir kök yedi artı kök beş olarak so- söylemiş. Şimdi ben burada şunu söylüyorum. Her iki tarafın karesini alayım. Yani karelerini alırsak şöyle yazalım. Kök A'dan kare ile karekök sadeleşti. Ne oldu? Kök yedi eksi kök beşin karesi. B eşittir. Bakın gene karesini alıyorum. Kök yedi artı kök beşin karesi. Şimdi bize bir bölü A artı bir bölü B'yi soruyor. Hemen paydalarımızı eşitleyelim. Artık ne oldu o zaman bize sorduğu şey? A artı B bölü A çarpı B. Şimdi A artı B kök yedi eksi kök beşin karesi, kök yedi artı kök beşin karesi. Şimdi ben bunları açarak yazıyorum artık. Birincinin karesi yedi. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök otuz beş. Artı ikincinin karesi artı beş. A'yı yazdım. Açarak yazdım. Artı kök yedinin karesi yedi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı iki kök otuz beş. Artı kök beşin karesi beş. Şimdi aşağıdaki ifadelere bakarsak da A çarpı B'yi diyor bize. Kök yedi eksi kök beş, kök yedi artı kök beş. E bunlar birbirinin gene yukarıda kullandığımız A çarpı B, ay pardon A kare eksi B kare, A artı B çarpı A eksi B yedi. Şimdi birincinin karesi yedi, ikincinin karesi ne? beş. Bunların bir de karesi var. Çünkü iki ifadenin de karesini kullanmışız. Artı kök otuz beş, eksi iki kök otuz beş sadeleşti.
yedi artı yedi on dört, on da yirmi dört bölü yedi eksi beş iki, karesini aldık dört, yirmi dört bölü dörtten cevabımız Bursa arkadaşlar. on altıncı sorumuz işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi bu tarz işlemlerde bakın dışta kök varsa şuraya eğer bir ikiye eklersek bir kuralımızı kullanabiliyorduk. O yüzden ben bunu dört çarpı sekiz, dört çarpı sekiz olarak yazıyorum. ikiyi dışarı çıkartıyorum. Kök içerisinde dokuz eksi iki kök sekiz artı dokuz artı iki kök sekiz. Şimdi bakın sekizin çarpanları sekiz çarpı bir. Bunların çarptığımda buradaki toplamı veriyorsa yani sekiz artı birden dokuzu verdi. O zaman ben bu ifadenin yerine direkt kök sekiz eksi bir yazabilirim. Buradaki ifadenin yerine de işaretim şuradaki eksi olduğu için eksi. Buradaki ifadeyi de sekiz çarpı birden sekiz çarpı bir, sekiz artı bir dokuzu verdi. İşaretiniz artı olduğu için kök sekiz artı bir yazabiliriz. Artı bir ile eksi bir sadeleşti. iki kök sekiz. Peki kök sekiz neydi? iki kök ikiye eşitti. Çarpı ikiden dört kök iki. Cevabımız Adana arkadaşlar. on yedinci sorumuz arkadaşlar. Yusuf pratik yapmak için sayıların küpünü ve karekökünü ifade edilen iki ayrı işlemle tanımlıyor. Şimdi eğer bir tane k ile tanımladıysa a'nın küpünü al diyor. Eğer iki tane k ile tanımladıysa da a'nın karekökünü al diyor. Şimdi burada bir tane k ile tanımlamış. O zaman bu kutunun değeri arkadaşlar dördün küpü. Yani dört kere dört on altı, altmış dört ile de çarptım altmış dört. Şimdi burada iki k ile tanımlamış. O zaman ne olacak? Bu kutu kök altmış dört. Yani kök altmış dört sekizin karesi olduğu için sekize eşit bu kutu. Sonra tekrar iki tane k ile tanımlamış. O zaman tekrar karekök aldım. Yani bu kutunun değeri de kök sekiz. Sonra demiş ki tek k ile tanımlıyorum. O zaman kök sekizin küpünü al demiş. Yani kök sekizin küpünü alacak olursak iki kök iki çarpı iki kök iki çarpı iki kök iki. Çünkü ne? Kök sekiz dört çarpı ikiden iki kök ikiye eşitti.
iki çarpı iki çarpı iki sekiz. Kök iki ile kök ikiyi çarptınız. iki çarpı kök iki. iki kere sekiz on altı. on altı kök iki. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Şimdi on sekizinci sorumuz. Bize demiş ki A kök üç eksi kök iki. O, buna göre kök üç artı kökünün kök ikinin A türünden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi ben diyorum ki bir bölü A eşittir kök üç eksi kök iki eşit. Yani bunu tamamen ikisini de ters çevirdim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü kök üç artı kök ikiyi elde edebilmem için şu ifadeyle bakın çarpacağım şimdi. Kök üç artı kök iki. Ne? Paydayı ben rasyonel yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada o zaman bir bölü A eşittir kök üç artı kök iki. Birincinin karesi üç, ikincinin karesi iki, bire eşit. O zaman ne oldu? Bakın bir ile biri çarptım. Yani daha doğrusu bir bölü A eşittir kök üç artı kök iki. Yani bize zaten kök üç artı kök ikinin A cinsinden değerini soruyordu. Yani cevabımız neymiş o zaman? Ceyhan. on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz. Şimdi burada ne yapalım? X'in bize değerini sormuş. Şimdi ben burada diyorum ki ilk önce tabii ki de x'leri bir tarafa aynı tarafta toplayalım. Ne oldu? Kök on beş eksi kök beşi bu tarafa attım. Artı kök beş x, bunu bu tarafa attım. Artı kök üç x. Şimdi burayı x parantezine alabilirim. bir artı kök üç. Burayı da bakın kök beş parantezine alabilirim. Kök üç artı bir. Sadeleştirme yaparsak kök üç artı bir ile kök üç artı bir sadeleşti. X eşittir kök beş. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? Ceyhan. Kanalımda her gün bir video paylaşılmaktadır arkadaşlar. Bu tarz soruların çözümü için kanala abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim.